Koronavirüs nedeniyle piyasaya sürülen paraların Fed'in bilançosunda yok edilerek piyasadan çekilmesi sizce ne kadar sürer diye bir soru gelmiş.
<laughs> Vallahi şöyle söyleyelim. Yani bu yediğimiz şok tabii ki 2008 büyük finansal krizinde pek çok andan benzemiyor ama oradan yine de bir örnekleme yapabiliriz. Orada 2009'da bastıkları paraları 2017-2018 gibi çekmeye başladılar. Yani o kriz çok ağırdı. 10 yıl sürdü Fed'in bilançosunun normalleşmeye başlaması. Bu krizin de ne kadar ağır olacağını kesin olarak söyleyemeyiz. Virüs kendiliğinden Kuzey Küre'de yaz aylarında pasif duruma geçer, etkisini yitirir diyenler var. O zaman kısa süreli bir şoktan bahsediyoruz. Fed 2021 sonlarına doğru yeniden normal para politikası uygulamalarına ve piyasadaki fazla likiditeyi gerekirse emmeye başlayabilir. Yok, başkalarının iddia ettiği gibi virüs yazında salgın yaratma gücünü sürdürecekse veyahut da İspanyol gribinde olduğu gibi 1915-18 zannederim, yazın güney yarımküreye atlayıp kışın yeniden gelip insanları hazırlıksız yakalayacaksa o zaman belki 2-3 yıl dünya ekonomisinin optimal kapasitesinin altında büyümesinden ve belki de pek çok çok borçlu şirketin batmasından bahsediyoruz. O zaman yine zamana yayılmış ağır çekimli bir büyük finansal kriz görürüz ve tabii ki Fed'in, Avrupa Merkez Bankası'nın piyasaya saçtıkları likiditeyi çekmesi de 10 yıl kadar bir zaman alır.